Burada abi, burada ya. Taksici burada duruyor ya. Geldik ayağına geldik gene ya. Amına taksisinin yüzünün. Yine bizi tez uyuyup gitmek istiyorum. Dinleneyim de öyle siksin. <laughs> İçeride yine müziği çalıyor ya. Ananı sikeyim ya abi, böyle bir çıkış yok.
You're awake.
Bırak beni.
Good.
Her uyuduğumda gece mi azıyorsun sen?
You were sleeping on cardboard.
Kurt adam mısın ya?
I couldn't have that.
Gel lan. Beni yalnız bırak lan.
I don't think I will. Besides, it's my